Yalçın'la devam edelim. Ermächtigungsgesetz. Evet, evet, evet diye bağırıyorlardı. Karşılarında hayır diyen kimseler yoktu. Hayırcılar korkuyordu. Darbe girişiminde bulunan teröristlerle işbirliği yapmakla suçlanıyorlardı. Korkularının nedeni evet diyenlerin attığı şu slogandan belliydi. Yasa, yoksa ateş ve katliam. Kahverengi gömlek giymiş faşistler yasaya evet denilmesini istiyordu. Yasa neydi? Adı şuydu. Halkta ve imparatorlukta sıkıntının kaldırılmasına dair yasa. Gerçekte ise yasa meclisi askıya alıp Şansölye Hitler'e geniş yetkiler veren Ermächtigungsgesetz'ti. Bu yasaya evet denilince rejim artık parti devlet modelini benimseyecekti. Alman meclisi yasa yapma yetkisini Gleichschaltung adı verilen Hitler'in seçeceği Nazi hükümetine devredecekti. Tarih yirmi üç Mart bin dokuz yüz otuz üç. Almanya parlamentosu yasaya evet ya da hayır demek için toplanmıştı. Hitler yanlısı faşistler dışarıda bağırıyordu. Evet, evet, evet. Yasa, yoksa ateş ve katliam. Sesleri Alman meclisi yakıldığı için parlamentoya ev sahipliği yapan devasa Kroll Opera binasının içine kadar geliyordu. Zaten binayı kuşatmıştı faşistler. Soluklar tutulmuştu. Meclis Almanya'nın geleceğini oylayacaktı. Genel kurul seksen bir milletvekili eksik toplandı. Kimisi hapisteydi. Kimisi canının derdine düşmüştü. Mecliste beş yüz otuz beş milletvekili vardı. Bunun yüz doksan altısı Hitler'in vekiliydi. Yeterli sayıları yoktu. Buna rağmen o gün meclisten istedikleri rejim kararını çıkardılar. dört yüz kırk dört vekil yasaya evet dedi. doksan bir vekil yasaya hayır dedi. Peki Hitler mecliste bu başarıya nasıl ulaştı? Sır yaklaşık bir ay önce yaşanan olayda gizliydi. Adı Marinus van der Lubbe. yirmi dört yaşındaydı. Hollandalı duvar işçisi, komünistti. Gözünden rahatsız olup işinden olunca işsiz işçiler hareketinde aktif olarak yer aldı. Hollanda Komünist Partisi ile yolunu ayırdı. Almanya'da yeraltı komünist hareketine katıldı. Tarih yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz üç. Alman Meclisi Reichstag'ı yakarken yakalandı. Hitler yangını fırsata çevirdi. Bu bir darbe teşebbüsüdür. Almanya'da büyük bir operasyona başladı. Yangınla darbeyle irtibatlı diye önde gelen solcu muhalifler hapse atılmaya başlandı. Bunlardan biri de o tarihte Almanya'da bulunan Türkiye Komünist Partisi lideri Doktor Şefik Hüsnü'ydü. Hitler meclisi de korkutmaya başladı. Teröristler darbeyle iktidara gelecek. Bunu önlemenin tek yolu bana geniş yetkiler verilmesidir.
Yasaya hayır diyen milletvekilleri ve gazeteciler hakkında Nazi basını teröristlerle işbirliği yapıyor diye yazıyordu. Uzatmayayım. Reichstag yangını, Reichstag yangını arkasından başlatılan yoğun darbe yapacaklar propagandası meclisteki merkez sağ partilerin Hitler'e destek vermesine sebep oldu. Sonuçta evet diyenler kazandı. Sonuçta Hitler kazandı. Sonuçta Almanya kaybetti. Hitler yasama gücünü eline alınca bir daha meclisi toplamadı. Ardından Cumhurbaşkanı oldu. Ardından referanduma, referandum sonucunda aldığı evet oyuyla Cumhurbaşkanı ile Başbakanlığı birleştirip tek adamlığı, tek adam rejimine geçti. Sonrasını biliyorsunuz. Bir yangın nelere yol açmıştı. Eylemi Alman işçi sınıfının durumunu protesto etmek için tek başına yaptığını söyleyen Marinus van der Lubbe idama mahkum oldu. Suçu kundaklama ve hükümeti devirmeye teşebbüstü. on Ocak bin dokuz yüz otuz dörtte Leipzig hapishanesinin bahçesinde giyotinle idam edildi. Bugün Reichstag yangını tartışması hala sürüyor. Tüm tarihçilerin fikir birliği ettiği Marinus van der Lubbe'nin Reichstag'ı ateşe verdiği yönünde. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Marinus'un kardeşi Jan van der Lubbe tarafından gerçekleştirilen hukuk hamleleri başarılı olmadı. Bir yargıç tarafından bin dokuz yüz altmış beşte cezası darbe teşebbüsü değil, salt kundaklama nedeniyle sekiz yıla indirildi. Keza bin dokuz yüz seksende Batı Almanya Mahkemesi suçsuz kararına vardı. Buna da itirazlar oldu. Nihayetinde üç yıllık araştırma sonucunda Federal Almanya Adalet Divanı Nazi rejiminin adaletsiz olmasını dayanak göstererek verilen cezayı haksız buldu. Yıl iki bin sekizdi. Tüm bunları yazmamın nedeni şu. Geçen hafta Kılıçdaroğlu on beş Temmuz'la ilgili kontrollü darbe girişimi dedi. Erdoğan, Binali Yıldırım, Bahçeli ateş püskürdü. Aslında mesele şu. Sanırım ülkede büyük çoğunluk on beş Temmuz'daki darbe girişiminin gerçekliğine inanıyor. Sahi T B M M binasının bombalanmasını yaşamadık mı? Aynen Reichstag binası yangını gibiydi. Fakat insanların kafasını karıştıran on beş Temmuz'u fırsat bilen A K P iktidarının geniş yetkilerle donatılmış tek adam rejimine geçmek istemesidir. Bu sebeple insanlar on beş Temmuz'u kurgu sanıyor, şüpheye düşüyor. Oysa Reichstag yangını gibi FETÖ darbe girişimi de gerçek. Ama yangından, darbe girişiminden faydalanmak isteyen politikacıların gizli amaçları da gerçek. Demokrasiden diktatörlüğe geçmek.
Sonuçta on beş Temmuz FETÖ darbesine de on altı Nisan referandumuyla parlamenter rejimin yıkılmasına da hayır demeliyiz. Halkın kafasını karıştırmaya gerek yok. Soner Yalçın.